Hepinize iyi akşamlar. Bugün 23 Mart Pazar 2014. Bugün neler yaptım derseniz biliyorsunuz. Pazar günü olması dolayısıyla canlı yayın yaptım. Yaklaşık bir 7 saat kadar falan sürdü. Sabah saat 9'da başladık. Twitch kanalımda işte GTA 5 Boktan Kalite diye bir kanal açtım biliyorsunuz falan. Onda böyle devam ettim. Onun dışında geri kalan zamanımda da ofiste yine işte şey çektim, Stalker 2'yi çektim. Stalker'ın ikincisinin, Stalker'ın ilk oyununun Shadow of Chernobyl'ın ikinci videosunu çektim. 9 dakikalık bir video oldu. Bu kısa bir video oldu. Orada bırakacağım artık. Daha fazla çekmeyi düşünmüyorum. Ben çabuk sıkılan bir oyun şeylerden insanım. Oyunlardan. İdare edin. Dolayısıyla hemen ondan sonra da bildiğiniz gibi bundan önceki günlük gelişmelere eğer bakarsanız, yani ikinci videoya bakarsanız orada anlattığım gibi PlayStation 3'üme bir hard disk aldım biliyorsunuz. 12 GB'dan 320 GB'a fırlaması dolayısıyla daha önceki oyunları silmem gerekti. Salak gibi. Ve onları silince de tabii ne oldu? Tekrardan başlamam gerekmişti GTA 5'e ki 13. videoyu çekebileyim diye backup'ını almadım falan. Öyle aptal bir durum oldu yani. İdare edin. Neyse şimdi sonunda yetiştim 13. bölüme ve 13. bölümü çektim bugün o 7 saatlik canlı yayından sonra. Biraz daha gücüm kaldı yani sonunda falan çektim öyle. Dolayısıyla son bir 2-3 gündür falan bu yüzden video koyamıyordum. Böyle günlükle falan idare ettik ama ne diyeyim yani <clears throat> durum bu falan filan feşmeken yani. Bu gece şimdi Stalker 2'yi birazdan fırına vereceğim, upload'a vereceğim. Stalker 2 sabaha karşı yayında olacak. Yarın sabaha karşı belki 10 falan gibi maksimum GTA 5'in de 13. ya da 12. videom kaçta kaldık unuttum şimdi. 12 mi 13 mü neyse zannediyorum 12'de. 13'te mi kaldık ne boksa artık işte. Oradan devam edebileceğiz falan. Çok yakında internet sitemiz açılıyor. Oyunlarıseviyoruz.net biliyorsunuz. Hepinizi bekliyoruz. Böyle. Bu arada lütfen Twitter'ımı ekleyin. Twitter'ıma eklemiyorsunuz. Salak salak ondan sonra ey gibi işte nerede senin şeyin? Yeni açtığın grup nerede? Hadi bakalım bugün de böyle atlattık. Bay bay. <laughs>